Şirketinizin amaç konusuyla paralel olarak NACE kodunun seçilmesi de çok önem arz etmektedir. NACE kodunuzu seçerken yazılı açıklamalarımızı dikkate almanızı öneririz. Ayrıca burada sizlere bir NACE kodu seçiminde nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve nasıl kontrol sağlayacağınızı da ekran kaydı alınması suretiyle göstereceğiz. NACE kodunuzu seçerken öncelikle NACE kodunu aradığınız ya da NACE kodlarını listelediğiniz alanın veya listenin güncel olmasına mutlaka dikkat ediniz. Bunu isterseniz online, isterseniz de birçok ticaret sicilinin sitesinde bulunan listeler üzerinden kontrol edebilirsiniz. NACE kodunuzun amaç konunuza uygun olduğunu belirledikten sonra iş sağlığı ve güvenliği açısından da tehlike sınıfını kontrol etmenizi öneririz. Çünkü size çok uygun gibi görünen ve çok güzel gelen bir NACE kodunun aslında tam uymadığını ve çok tehlikeli sınıfta yer alabileceğini ya da tehlikeli sınıfta yer alabileceğini gözden kaçırmayınız. O nedenle yaptığınız iş eğer çok tehlikeli bir iş değilse fakat NACE kodu size sadece biraz uyumlu gibi göründüyse bunun size uygun olup olmadığını bir kez daha uzmanlarla değerlendirmenizi öneririz. Aksi halde iş sağlığı ve güvenliği açısından birçok yaptırıma ve cezaya da maruz kalabilirsiniz. Ekran kaydı alarak da bir NACE kodunun belirlenmesini sizlere gösterelim. Öncelikle şirketinizin amaç konusunu oluşturduktan sonra NACE kodunu seçerken nerelerden faydalanacağınızı sizlere gösterelim. Burada Mersis'te NACE kodu ve amaç konu alanları bulunuyor. Fakat amaç konunuzu doldururken daha önce de söylediğimiz gibi çıkan serbest metin alanında belirli konuları yazmanız gerekiyor. Bu konuları yazdıktan sonra buna uyumlu NACE kodunu seçmek için NACE kodu ekle butonunu tıkladığınızda sizden direkt NACE kodunu sorgulamanızı istiyor. Burada tanıma NACE kodunu yazdığınızda ise nasıl bir sonuç çıktığını gösterelim. Örneğin danışmanlık faaliyeti yapacağız. Danışmanlık yazarak ara diyoruz. Gördüğünüz gibi burada içinde danışmanlık kelimesi geçen birçok NACE kodu olduğunu ve bunlardan birini seçebileceğinizi sistem size gösteriyor. Fakat buradaki sorun bunları tek bir sayfada göremiyor oluşunuz. Yani örneğin sizin yapacağınız danışmanlığa en uygun olanı seçmek için tek tek okumanız gerektiği için çok da pratik bir sorgulama yöntemi değil Mersis. Bunun yerine nasıl bir çözüm önerebiliriz?
Uygulama.tob.net sitesine girdiğinizde NACE faaliyet adından veya NACE kodundan sorgulamayı yapabiliyorsunuz. NACE faaliyet adına yine biraz önce belirttiğimiz gibi danışmanlık yazalım. Ara dediğimizde burada tek bir ekranda içinde danışmanlık kelimesi geçen NACE kodlarını size gösteriyor. Bu sizin kolaylık ve pratiklik açısından çok daha hızlı sonuca ulaşmanızı sağlayacak. Buradan danışmanlık olarak örneğin bilgisayar danışmanlık faaliyetlerini seçtiniz. Bilgisayar danışmanlık faaliyetlerinin dışında da bilgisayarla ilgili yapacağınız bazı faaliyetler varsa ikinci bir anahtar kelimeyle arama yapmanızı da mutlaka öneririz. Örneğin danışmanlık kelimesi yerine bilgisayar yazalım. Ara diyoruz. Gördüğünüz gibi burada içinde bilgisayar kelimesi geçen faaliyetleri bize sunuyor. Bilgisayar ve bilgisayar çevre bilimleri imalatından tutun da dikiş makinesi, TV, bilgisayar ve benzeri için sehpa, mobilya imalatına kadar içinde sizin için önemli olan anahtar kelimenin geçtiği faaliyet alanlarını sizlere sunuyor. Burada sizin için uygun olan faaliyeti belirledikten sonra da tehlike sınıfı kontrolü yapıyoruz. Örneğin burada 58 21 01 gibi bilgisayar oyunlarının yayınlanması şeklinde bir kod var. Bu kodu tehlike sınıfı olarak aratmak istersek yine internetteki tehlike sınıfı sorgulama sitelerinden ve bunun için iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin resmi sitelerden sorgulamayı yapabiliriz. Öncelikle burada kodumuzu belirliyoruz. 58 21 01 olarak bilgisayar oyunlarının yayınlanması faaliyetini seçtik. İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tehlike sınıfı kontrol listemize geliyoruz. Ve burada 58 21 01 kodunu arattığımızda gördüğünüz gibi bilgisayar oyunlarının yayınlanması faaliyetinin az tehlikeli sınıfta yer aldığını görüyoruz. Az tehlikeli sınıfta yer alması iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı çerçevesinde bize birçok kolaylık sağlayacak. Oysa ki içinde imalat geçen ve çok tehlikeli sınıflarda yer alan faaliyetleri seçtiyseniz bununla birlikte iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini de almanız gerektiğini unutmayın. Örneğin tehlikeli bir faaliyet olarak bakalım. 31 09 03 şeklinde çıkan mobilya imalatı, bilgisayar ve benzeri için dolap, sehpa, mobilya imalatı diyor. 31 09 03 diyelim.
Gördüğünüz gibi tehlike sınıfı arttı ve burada artık tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yeri var. Biraz üstte yer alan 310901 olan, yani mobilyaların boyanması, verniklenmesi gibi işleri çok tehlikeli sınıfta yer aldığını görüyorsunuz. O nedenle amaç konunuzu seçerken, amaç konunuzla bağlantılı olarak NACE kodunuzu belirlerken gerek tehlike sınıfına gerekse amaç konunuzla NACE kodunuzun uyumlu olup olmadığına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde sicilde NACE kodunuz ve danışmanlık gibi birçok faaliyeti içeren genel konuların birbiriyle çakıştığını söyleyecekler size. NACE kodunuzu belirledikten sonra bunu son aşama olarak Mersis'e giriyorsunuz. Bunu da gösterelim. Örneğin ekranda gördüğünüz gibi danışmanlık koduyla çıkan faaliyetlerden biz finansal danışmanlık hizmetlerini seçeceğiz. Yanındaki artı işaretine tıklayarak ekliyoruz. Bununla birlikte bizim faaliyetlerimize bir ücret ve sözleşmeye dayalı olarak yapılan gayrimenkul danışmanlık ve ekspertiz faaliyetleri de giriyor dedik. O zaman onu da ekliyoruz. Ekranı kapattığımızda gördüğünüz gibi iki faaliyeti de NACE koduna ekledi. Fakat hala NACE kodunun yanında ünlem işareti olduğunu görüyorsunuz. Sizin burada yapmanız gereken ise ünlem işaretinin üstüne geldiğinizde dediği gibi bir ana faaliyet belirlemek. Ana faaliyet dediği şey şu. Bu iki seçtiğiniz faaliyetten hangisi sizin için ana faaliyet? Yani hangisi sizin şirketinizin tam olarak yaptığı faaliyettir? Bir diğeri yan faaliyet olarak görülecek. O yüzden biz finansal danışmanlık hizmetlerini ana faaliyet olarak seçmek istiyorsak ana faaliyet seç işaretini tıkladığımızda gördüğünüz gibi buradaki ünlem işareti de kalktı. Maksimum kaç tane NACE kodu seçebilirsiniz dediğimizde ise genellikle 5 tane NACE kodu seçilmektedir. Fakat bunlardan bir tanesi ana faaliyet olmak zorunda. Yani eğer sizin için yan faaliyet seçmek çok önemli değilse bir tane ana faaliyetinizi belirten NACE kodu seçmeniz yeterlidir. Bununla birlikte 4 tane daha yan faaliyet kodu seçebilirsiniz.